Gelgitler içinde bir kariyer. Joao Felix sahneye çıktığı ilk günlerde daha da fazlasını göstereceğine dair izlenimler veriyordu fakat bir yere tutunmayı başaramadı. Şu an 24 yaşında ve hala önünde uzun yıllar devam ettireceği bir kariyeri var. Geçtiğimiz günlerde Chelsea'ye transfer olan Felix'in beklenen patlamayı burada gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceği ise hala bir soru işareti. Ronaldo'nun veliahtı olarak dünya sahnesine çıkış yapan ama dalgalanıp da durulamayan Joao Felix'in hikayesi.
Dalgalandım da duruldum.
Joao Felix 10 Kasım 1999'da öğretmen bir çift olan Carla ve Carlos Felix çiftinin iki çocuğundan en büyüğü olarak Portekiz Viseu'da dünyaya geldi. Baba Carlos beden eğitimi öğretmeniydi ve Joao da sporla henüz erken yaşlarında tanıştı. Spor yaşantısında en etkilendiği dalsa futboldu. Henüz 4-5 yaşlarında evin salonunu adeta bir sahaya çeviriyor ve futbol oynuyordu. Baba Carlos da bunu görmüş olmalı ki çok geçmeden Felix'i bir akademiye yazdırdı. Tondel kentindeki Pestinas Akademisi'nde futbol hayatına başladı. Burada geçirdiği bir yıl onun daha büyük adımlar atması için yeterli bir süre olacaktı. 7 yaşındayken Porto Akademisi genç Felix'i akademisine almak istedi ama ortada aşılması gereken bir sorun vardı. O da 240 kilometreydi. Joao Felix'in ailesi bu durumun üstesinden gelmek adına Felix'i oturdukları Viseu'dan Porto'ya götürüp getirmeye karar verdi. Bu yol onun yıldız olma basamaklarını çıkarken yürüdüğü bir yoldu aslında. 13 yaşına kadar Porto tesislerine babasıyla gidip geldiler ve artık babası onu son kez tesislere bıraktığında Porto altyapısının tam olarak bir oyuncusu olmuştu. Tesislerde kalacak olan genç Felix'in evi artık Porto'ydu. Bu zor ama verilmesi gereken bir karardı. Bu dönemde biraz zorluk çekti. Aile özlemi kimi zaman ağır bastı genç Felix için. Birçok kez ailesini arayıp onu almalarını istedi. Ailesi genç Felix'i sık sık görmeye gitti. Hatta kimi zaman şehirde bir otel ayarlayıp genç Felix'le vakit geçirdiler. Genç Felix bu zorlukları futbola olan aşkı sayesinde zamanla aştı. Felix Porto Akademisi'nde yeteneğiyle dikkat çekse de bazı hocaları onun fizik gücü eksikliğinin olduğunu düşünüyorlardı. Hatta kimileri ne kadar yetenekli olursa olsun bu fizikle yükselemeyeceğini iddia ettiler. O an zor zamanlar geçirmeye başlayan Felix için her şey bitmek üzereyken umut ışığı Benfica oldu. Bu genç Felix'in kariyerinde bir dönüm noktasıydı. 2015 yılında Benfica Akademisi'ne geçiş yaptı. Benfica B takımıyla oynadığı ilk maçta golünü attı. Bu yıllar gidip gelinen yollarda verilen psikolojik savaşta ailesine bir hediye olmuştu. Genç Felix bir şeyleri başarmıştı.
Benfica B takımıyla iyi bir sezon yaşayan Felix, 2018-2019'da Benfica ile ilk maçını Ağustos 18'de Boavista'ya karşı oynadı. Sadece bir hafta sonra Benfica ile ligde ilk golünü bir derbi maçta Sporting'e karşı attı. Artık herkes genç yetenek Felix'i konuşuyordu. 10 yıl önce 240 kilometre yol gidip gelen Felix artık Benfica'nın Işık Stadında 60 bin kişinin hayranlıkla izlediği bir futbolcu haline gelmişti. Fiziği yetersiz olduğu için onu yollayan Porto antrenörleri ise Felix'i büyük bir pişmanlıkla izlemeye devam ettiler. Benfica A takımına yükseldiği 2018-2019 sezonunda 43 maçta 20 gol 11 asistlik olağanüstü bir performans sergiledi. 19 yaşındaki Felix olgun oyunuyla birçok Avrupa devini henüz ilk sezonundan peşine takmıştı. Sezon sonunda Golden Boy ödülünü aldı. Haziran ayında ilk kez Portekiz milli takım forması giymeyi başardı. Atletico Madrid genç Felix'in bonservisine bir servet ödeyerek onu 127 milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Felix, Barcelona'ya transfer olan Griezmann'ın yerine transfer ediliyordu. Atletico Madrid tarihinin en önemli ve en yetenekli futbolcularından olan Griezmann'ın yerine transfer olmak ve Atletico Madrid ve Portekiz tarihinin en pahalı futbolcusu olmak belli ki Felix'e ağır gelecekti. 19 yaşındaki bir genç için bu yük ağır olabilirdi. Felix 2019-2020 sezonunda 36 maçta 9 gol 3 asist oynadı ve bir önceki sezon gösterdiği golcü kimliğini bu sezon göstermekte biraz zorlandı. Atletico Madrid'in 1-0'lık ve 2-1'lik oynamayı seven oyun anlayışı Felix'in özgür ve bolca atan kimliğiyle örtüşmüyordu. Atletico Madrid ve Felix'in kimyası tam olarak birbirine uymuyordu. Bu sezon içerisinde kaçırdıkları ve gol kısırlığıyla eleştirilerin altında kalan Felix için Manchester City'yi reddedip Atletico Madrid'e gelmesi eleştirilerin odak noktasıydı. 2020-2021 sezonunda 40 maçta 10 gol 6 asist oynadı. Felix'in oyun anlayışı ve golcülüğü Benfica günlerinden farklıydı. Verimsiz bir sezonu geride bırakırken hoca Simeone ile de aralarının iyi olmadığı konuşuluyordu. Sezon sonunda ertelemeli oynanan Euro 2020'de sakatlıklarından dolayı kısa sürelerde forma giyebildi. Felix 2021-2022 sezonunda 35 maçta 10 gol 6 asist oynadı. Bu sezonda artık oyun süresinde ciddi azalmalar yaşadı ve çoğu maçı 90 dakikadan az oynadı. Medya ise ona ödenen bonservis bedelinin altında ezildiğini söylüyordu. Hala genç olan Felix için verimsiz bir sezon daha geride kaldı. Felix 2022-2023 sezonunda Simeone ile ciddi sorunlar yaşadı ve oyun süresinde ciddi bir azalma meydana geldi. 127 milyon euroya bir rekora transfer edilen Felix artık Atletico'nun sıradan bir oyuncusu gibiydi. Hatta medyada takım içinde sevilmediğini söylediğine dair haberler dönüyordu. Bir yeni kan arayan Felix bu sezonun devre arasında Chelsea'ye kiralandı ama İngiltere'de de işler istediği gibi gitmedi.
Chelsea'nin karışık döneminde kadroya katılan Felix beklenen performansı sergileyemedi. Bu sezonda devre arasına kadar Atletico Madrid'le 20 maçta kısıtlı sürelerde yer aldı ve 5 gol 3 asistle oynadı. Devre arasında katıldığı Chelsea'de ise 20 maçta 4 golle oynadı. Chelsea'de de tutunmayı başaramadı ve sezon sonunda Atletico Madrid'e geri döndü. 2023-2024 sezonu başında Barcelona'ya kiralanan Felix için belki de son şans buydu. Xavi'nin özellikle istediği Felix sonunda mutluluğu bulabilirdi ama öyle olmadı. 40 maçta kısıtlı sürelerde forma giydi ve yine ilk 11'de başladığı maçlarda 90 dakika tamamlayabildiği maçı yoktu. 10 gol 6 asist oynadığı Barcelona'da da beklentileri karşılayamadı ve bunun sonucunda da Barcelona Felix'in bonservisini almak için bir hamlede bulunmadı. 5 yıl öncesinde Avrupa'nın altın çocuğu olan Felix farklı sürelerde farklı kulüplerde bir türlü beklenileni karşılayamadı. Felix 2024-2025 sezonunda el mecbur Atletico Madrid'e geri döndü. Atletico Madrid'de artık düşünülmüyordu ve yönetim de takımdan ayrılması halinde her türlü kolaylığı sağlayacağını söyledi. Felix'e son şansı veren kulüpse şimdilik Chelsea oldu. Chelsea 24 yaşındaki Felix için 45 milyon sterlin ödedi ve 7 yıllık sözleşme imzaladı. Peki Felix yıllarca dalgalandıktan sonra durulacak mı? Bu bir soru işareti.
Dalgalandım da duruldum.
Bizden bugünlük bu kadar. Her çarşamba saat 13'te yeni bir hikayeyle karşınızdayız. Yeni videoları takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.